Almanya konuşulurken genelde hep aynı noktadayız. Nasıl gidilir? Hangi belgeler gerekir? Dil seviyesi kaç olmalı? Hangi vize daha kolay? Ben bugün bunların hiçbirini anlatmayacağım. Çünkü yıllardır şunu çok net görüyorum. Asıl mesele Almanya'ya gitmek değil. Asıl mesele Almanya'da kalabilmek. Bu iki şey çoğu zaman aynı sanılıyor. Ama değil. Almanya'ya gitmek bir karardır. Bir hazırlık sürecidir. Bir hedef koyarsın ve ona doğru ilerlersin. Ama Almanya'da kalmak, bu bambaşka bir şeydir. Kalmak sadece ülkede fiziksel olarak bulunmak değildir. Kalmak, hayat kurabilmektir. Sabah kalktığında ben buraya ait miyim sorusunu her gün sormamaktır. Ve bu noktada çok az kişinin konuştuğu bir gerçek var. Almanya'ya giden herkes Almanya'da kalmak zorunda değil. Ama biz bunu genelde başarısızlık gibi anlatıyoruz. Oysa çoğu zaman bu bir başarısızlık değil, bir fark ediştir. Şunu açıkça söyleyeyim. Almanya bazı insanlar için doğru bir ülkedir. Bazı insanlar içinse değildir. Bu bir yetenek meselesi değil. Bu bir çalışkanlık meselesi de değil. Bu sistemle insanın uyuşup uyuşmaması meselesidir. Ve Almanya çok net bir sistemdir. Almanya'yı romantize etmiyorum ama kötülemiyorum da. Çünkü Almanya bir hayal değil, bir kabus da değil. Almanya bir düzen. Bu düzen belirsizliği sevmez. Bir bakarız yaklaşımını sevmez. Duygusal esnekliği sevmez. Türkiye'de bizi ayakta tutan şey çoğu zaman esnekliktir. Duruma göre çözüm üretiriz. Kuralların etrafından dolaşmayı beceririz. Almanya'da ise bu beceri çoğu zaman sorun olarak algılanır. Ve bu fark gitmekle kalmak arasındaki çizgiyi belirler. Genelde şöyle bir cümle duyuyorum. Ben çalışırım, gerisi gelir. Bu cümle Almanya için eksiktir. Hatta bazen tehlikelidir. Çünkü Almanya'da çalışmak hayatın merkezi değildir. Hayat kuralların, takvimlerin, sınırların ve netliklerin etrafında kurulur.
Dil burada sadece iletişim aracı değildir. Dil, sistemin içine girmenin anahtarıdır. Ve o anahtar tam oturmadığında insan dışarıda kalır. Bu dışarıda kalma hali ilk başta sessizdir. Sonra yalnızlaştırır, sonra yorar. Ve bu CV ile çözülecek bir şey değildir. Yıllar içinde çok farklı hikayeler gördüm. Çok iyi şartlarla gidenler oldu. Her şeyi doğru olanlar. İşi hazır, maaşı iyi, evrakları eksiksiz. Ama birkaç ay sonra şu cümleyi kuranlar oldu: Ben burada çalışıyorum ama yaşamıyorum. Bu cümle çok ağır bir cümledir ve genelde fısıldanarak söylenir. Çünkü geri dönen insan kendini açıklamak zorunda hisseder. Oysa bazen geri dönmek en doğru karardır. Ama bu karar baştan doğru okunmadığında insan kendini suçlar. Peki neden bunlar çok anlatılmıyor? Çünkü bunlar satması zor gerçekler. Bunlar umut pazarlamaz. Bunlar hız vaat etmez. Ama gerçek şudur. Almanya'da kalabilen insanlar orayı baştan doğru okuyanlardır. Benim yıllardır mesafeli durduğum şey tam olarak budur. Önce gidelim, sonra bakarız yaklaşımı. Çünkü Almanya'da sonra bakmak çoğu zaman geç olur. Şunu netleştireyim. Ben Almanya'yı uzaktan anlatan biri değilim. O sistemi yaşamış, içinden geçmiş ve kimin için işe yarayıp kimin için yaramadığını bilen biriyim. Benim işim insanları Almanya'ya göndermekten daha çok insanların Almanya'yı kendi hayatlarına göre doğru yere koymasına yardımcı olmak. Bazen bu evet demek olur, bazen de henüz değil. Ama her iki durumda da insanın kendi kararının arkasında durabilmesi gerekir. Çünkü Almanya'ya gitmek cesaret ister. Ama Almanya'da kalmak kendinle yüzleşmeyi gerektirir. Bu yüzleşme herkes için kolay değildir ve herkes için gerekli de değildir. Bu videoyu izleyip beni korkuttu diyenler olabilir. Ama şunu söyleyeyim, korku her zaman geri çekmek için değildir. Bazen doğru hazırlanmak içindir. Almanya'ya hazırlıksız gitmek cesaret değil, aceledir. Ve acele kararlar en pahalı kararlardır. Bu kanalda bundan sonra nasıl gidilir anlatmayacağım. Almanya'nın nasıl çalıştığını, insanların neden elediğini, kimin için doğru, kimin için zor olduğunu konuşacağım.
Bu içerikler herkes için değil. Kendi yolunu netleştirmek isteyenler için birebir görüşmelerimiz var. Detayları açıklama kısmında bulabilirsiniz.